Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash Royale yeniden başlayacağız. Kanalda başka Clash Royale videosu yok da yani. Sıfırdan başlama serisi yapacağız direkt. Eğit, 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 e, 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 konuşamadım. Eğitmen kısmını geçtim ben. Şimdi normal maçları atalım. yirmi sekiz kupa versus sıfır kupa. Bakalım kim kazanacak. İnşallah kötü olmamıştır. E biraz kötü atmış olabilirim orada. Biraz daha az kaldı. İşte gel gel. Saldırın. Nice nice. Oo. Sen şu yok et bunları. Vay dev. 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 Alo, takıldı kaldı. İyi iyi, bayağı ordu birikti. Adamda inşallah ateş topu yoktur. İnşallah. Pankekini ne yapayım kardeşim? Alo, ateş topu yok. Bayağı vurduk bayağı. Şimdi de sıra bende. Oklar hazır da. Yarışmacımız oklar hazır. Adam maçımı bıraktı. Hayır. Nice. Ya bunu savunmak kolay be. Keşke bina olsa da. E, minyonları da atayım. Bunu da atayım. Her şeyi atıyorum şu an. Orada çok pis ordu birikti. Öbür taraftan mini Pekka atsa daha mantıklı olurdu. O, orayı doğru düzgün tuttu da. Ekstra. Orada feci vururdu. Adam öldün işte, kabul et. Gittin, kabul et. Ha, inatla dayanıyordu. Adam ölmeyeceğim diye inat etti. Bana ne, ölmeyeceğim diyordu. Kaç kupa varmış ben şöyle? Varmış. Dur hemen bir şeye bakacağım.
Ya sen istiyorsun. İskeletler evrimi gözüküyor mu? Yok, gözükmüyor, açık değildi. Markette ne varmış? Aha! Lütfen. Lütfen Goblin kulübesi çıksın. Lütfen. Yes! Happy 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 bye. İnşallah ateş topunu bırakmak kötü bir karar değildir. Kötü bir kararsa çünkü öldüm. Ya niye hep kupandan yüksek işler çıkıyor? Hadi bir hamle yap. Hadi yap. Oklarım hazırda. Ha, düşük bir atak yapacaksın. Düşük değilmiş. <laughs> Kardeşim sen valla öldün gibi. Sen valla zor savunursun. Sen bunu zor savunursun kardeşim. Ha niye oraya gidiyorsunuz? Kardeşim niye öyle bir şey yaptın? Minik büyü bu. Dev. Sen şunu bıraktım. Ha, mini Pekka. İyi iyi, dev vuruyor. Dev vuruyor. Yine iyi. Hadi sen şu vur kuleyi. Vur. Vur hadi. Yes. Yes. Bu nasıl sevinme? <laughs> Ona bir şey atmayacağım. Gerek yok. Şimdi full defans, defans yapsak bile olur. Full. Ne, ne gidiyorsun? Adam boşluğa daha az önce oklar mı attı, ben mi yanlış gördüm? Hadi. Dev minyonlar. E, ikisini deyince tek kelime gibi geliyor. Dev minyonlar. Büyük minyonlar gibi geldi de ama dev artı minyonlar. Benden ne? Banana.
Hayır. Büyük savaş. Big fight. Oh. Devi zor savundum. Kuleyi çıkardım. Bir daha çıkaracağım. Saldırın. Hadi saldırın. Hayır. Defans yapın, defans. Defans. Defansa gelin. Oh. Aldık. Lan ne yaptı daha az önce? Oh. Nasıl bu kadar heyecanlı oldu bu maç? Ya da bana heyecanlı. Mızraklı goblinler yeni diye aldım. Normal goblinler yerine mızraklıdır alacağım. Why not? Nedeni de bu işte. Why not? Ya da okçular yerine alacağım. Bu da okçu. Yeşil okçu. Evet, yeşil bir okçu bence bunlar. The King. Kral gelmiş demek. Ama buranın kralı benim. Tutmadı. Oha! Minyonlar için attım. Goblinler. Alo, bu ne? Adam bütün iksirini harcıyor. İşime de geliyor. Birkaç tane vurabilir. Bir. İki. Evet, birkaç. Silahşör yetiş. Lan yeter, adam bir kart atma artık. Haydi. Hadi. Oh. Kardeş bende üçüncü seviye var yalnız. Ay, minyonları çıkarmak istemiyor. Minyon dedim daha az önce goblinlere, boş ver. Ben de saldırıyorum. Bir, bir tek sen mi saldırabiliyorsun kardeşim? Oo. Sen anca görürsün bunu. Sen anca vurursun kuleyi. Bütün her yerine mızrak geldi.
Ama sağ taraftan da iyi olmuşuz. Eğer düşündüğüm olursa oldu. Yes. Ya keşke biraz daha geciktirmen lazım. Adam boşluğa <laughs> ok attı. Boşluk ora boşluk, iyi misin? Hadi mızraklı goblin sürüsü. Bir sürü mızraklı goblin var. Bir sürü. Saldırın mızraklı goblinler, mızrağınıza kuvvet. <laughs> Ah. Çok fazla mızraklı goblin var. Hadi alın. Çok fazla mızraklı goblin var. otuz bir kupa geldi. Çok şüpheli. Kupa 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 kupa. Ya dur bir markette var mı? Güç, güç, he. Hayır. Kullanmıyorum ki ben bu ikisini, niye bundan çıktı? Dana ne? Guis Pepe. Ne? Guis P. Ya neyse. G U S P. What? E. E niye yaptın bunu? Ne geçti eline? Bence biraz daha erken atmalıydım. Yalnız bende onun bir seviye daha güçlüsü var. O yok ama. <laughs> Goblinler. Saldırın goblinler. Vay, ikinci seviye. Ama yalnız şövalyeye dayanamazlar. Bir de prens, prenses kulesi. Prens kulesi. Bakalım alabilecek mi? Alabileceksin, alamayacaksın. Keşke daha önce atsaydım. Bunlar arasında silah şöyle yakıştı. Ya vursaydım be. Selam.
Nice nice. Sarah. E şu an biraz sessiz oldu çünkü konuşacak şey yok. Hadi mızraklı go- goblinler, yine <laughs> mızraklı goblin sürüsü. Saldırın. Ah, hayır. Katliam yaşandı. Dev atıyorum. Kart yok. Adam ne batarsa diye Goblin kulübesini çıkarmak istemedim. Hadi. Hapu. Hadi bileğinize kuvvet mızraklı goblinler. Saldırın. Ya adam yapma artık bunu. Adam tek adam üç iksirle ne yapıyor? Ya mini Pekka pankek vermeyeceğim sana, kabul et. Daha maç bile kazanamıyor. Bakalım ne gelecek. Ay yükseliyor. Yükselemiyor. Yükselemiyor. Bir şövalye yükseliyor. Ne kardeşim? İstemeyeyim. kırk beş lira mı? Yok kırk dört buçuk galiba. Yok kırk beşmiş. Danadin, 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 danadin. O bir kupa fark. Adam daha fazla kupalı. Hayır. Yes, bir sürü kart birikti orada. Birikemedi. Şövalye vur. Oo. Vaa. Ana. Ya şövalye. Niye geldin?
Lütfen vur silahşör. Ha, vuruyorsun. Sonunda biz de adama vuruyoruz. Ya, vurduk da bayağı sert vurduk be. Bende bir sürü goblin var kardeşim. Ben goblin delisiyim. Yeşillik. <laughs> Ya olacak senaryoyu biliyorsun zaten. Niye bunu yapıyorsun bile bile? Az kalsın, az kalsın vurmuyordu. Ya bende goblin kulübesi var, anla artık. Bileğinize kuvvet mı, mı, goblin mi? Yes. Yalnız bende hala goblin kulübesi var. Da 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 da. Da da da. Video yirmi, video son bir maç daha atalım, sonra videoyu bitiriyorum. Diyemedim be. Hmm. Ben onu kullanmayacağım, o yüzden bunu yükselteceğim. Dur, sonrakinde ne varmış? Altın. Bir cacık gitmiyor altın. Kaltın ne? Şimdi atalım şu şövalyemizi. Ya niye bunu yapıyorsunuz hep? Ben anlamadım bunu. Adam belki başka bir şey daha atabilir arkasına. Attı. Ya denk getiremedi. Saldırın. Çok iyi saldırdın. Gerçekten iyi saldırdın.
Full lensini atıyorum bir daha şövalyeye. Nohe devat. Yalnız bende bu var. Selam. Şuradaki mızraklı goblinin sesini hatırladım. Hayır. Seni vahşi. Seni ha, seni goblin haklarına şikayet edeceğim. Ya insan da değiller. İnsan haklarına şikayet edemem ki. Ya kardeşim ben de hala goblin kulübesi var yalnız. Silinmedi. <laughs> Öyle bir şey yok oyunda. Saldırın. Bileğinize kuvvet. Haydi haydi haydi. Haydi. Bende hala goblin kulübesi var. Adam pis, çok pis saldırıyor. Saldırma. Kardeşim saldırma kopter. Saldırmasana. Yanlış attım. Yanlış attım. Yanlışlıkla koydum minyonu. Saldırın. Ha? Neyse bu videodan hepinize bu kadar. Belki videoda görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.